Onun için zaten kıllanma oluyor. Hormon dengesi bozulmuş oluyor. Artı hormon düzensizliği oluyor, adet düzensizliği oluyor hanımlarda. Mesela tümörler oluyor. Şekeri çok seviyorlar kanser hücreleri. Oh diyor, şeker geldi diyor. Ben de onu vereyim diyor. Hani bir şey vardır. Unum var, şekerim var, neden helva yapmayayım der. Onun gibi vücutta bu sefer olmayacak kanser hücreleri hortlamaya başlıyor.
Yani kanser hücresini de aktive ediyor bu bildiğimiz beyaz şeker, insülin direnci.
Aktive ediyor çünkü şeker sürekli olarak şey yapıyor.
Zaten obeziteyi konuşmuyoruz bile. Obezite zaten aslında bütün hastalıkların tetikçisi.
Maalesef.
Kıymetli hocam, insülin direncini nasıl kırıp hastalıklardan nasıl korunacağımızı, kurtulacağımızı ve kilomuzu nasıl vereceğimizi anlatıyor. İnsülin direncini kırmakta birkaç adım çok önemli. O adımı atıyor olabilmek, o adımları bilmek. Şimdi hocam sizden şunu rica edeyim. İnsülin direncinde uygulanması gereken adımlar neler o direnci kırmak için?
Birinci adım, bu şekeri çok yükseltecek olan basit şekerden uzak duracağız.
Tamam.
Yani ekmek, makarna, pilav, tatlı ve abur cuburlardan, hazır paketli gıdalar diyorlar. Hepsinden, hatta meyveden bile bir süre uzak durmamız lazım. Çünkü bunlar hep ne yapıyor? Şekeri yükseltiyor, bunu tetikliyor.
Hı hı.
İşte bu insülini tetiklemeyecek olan gıdaları yememiz lazım.
Tamam.
O da demin Ayşe teyze de dediğim gibi kahvaltı örneği peynir, zeytin, yumurta, yeşillik, biraz çerez. Öğlen yemeğinde de her türlü yemek olabilir. Çünkü ikinci önemli nokta basit olan bir programı uygulamak. Yani Ayşe teyzenin uyum sağlayacağı bir program, yoksa şok diyetlerle birdenbire kilo vermeye çalışmayın. Ve şunu unutmayın, siz basit şekeri hayatınızdan çıkartırken mutlaka yerine bir şey koymanız lazım. İşte yemek koyun. İşte o yüzden ben ne diyorum? Tatlı hamur yemeyin ama yemeği çok yiyin.
Bir de siz ara öğün de vermiyorsunuz.
Ara öğün vermenize gerek yok. Yani neden tetikleyelim ikide birde? Hiçbir anlamı yok. Anlamsız. Hatta tetiklediğimiz zaman daha da kötü oluyor. Bu kilit mekanizması daha da bozuluyor.
Peki kaç öğün tavsiye ediyorsunuz? Ara öğünler yok arkadaşlar, onu da geçtik. Acıkma hissine göre kaç öğün?
Bazısı diyor ki bir öğün yeter diyor. Ya şimdi 40 kilo olan bir kişide veya 50-60 kilo olan bir kişide bir öğün yetebilir ama 130 kilo olan bir kişide bir öğün yetmez.
Kaç öğün?
Yani ben şöyle diyorum, 3 öğünle başlayın. Gerekirse 4. bir öğüne çıkabilirsiniz. Tamamen sizin vücudunuzun ihtiyacına göre. Beden aklı o yüzden diyoruz. Eğer beden aklını kullanırsanız acıktık da yiyeceksiniz. Bebek ağlıyor. Yok senin öğün saatin gelmedi mi diyeceğiz. Acıktı ağlıyorsa vereceksiniz, geçecek.
Peki spor için ne tavsiye ediyorsunuz? Spor olsun mu hayatımızda?
Spor da çok önemli. Şimdi eğer vücut bu şekeri bu hücre içine alamıyorsa bu hücre dolu demektir. Bu hücreyi boşaltmanız lazım. Onun için egzersiz çok çok önemli. Hareket çok önemli. Hatta sindirim sistemini destek için de hareket çok önemli ama yağ yakmak için değil.
Çünkü o yağı yakmanıza gerek yok. Yani siz illa yeni eşya almak için çok para kazanıyorsunuz. Yeni eşya almak için o eski kanepeyi satmaya mı uğraşırsınız? Atarsınız gider, değil mi? Vücut da aynı şeyi yapacak. O beyaz yağı atacak. Onu yakmanıza gerek yok. Yakacağım derken gidip kahverengi yağları yakıyorsunuz. Güzelliğiniz bozuluyor. Sonra yüzüm neden çöktü diyorsunuz. Her tarafım sarktı diyorsunuz. Ne gerek var sarkıtmaya? Siz düzgün yemekleri alın. Vücut o kötüleri atsın.
Yani doğru kilo vermede yüz sarkmaz, vücut sarkmaz aslında.
Tabii tabii, kesinlikle sarkmaz. Ben şey diyorum mesela, tatlı hamur işi oyun gibidir.
Hı hı.
Düzgün yemeklerde ders çalışmak gibidir. Şimdi bir öğrenci sadece oyunu bırakırsa başarılı olur mu? Ders çalışması lazım değil mi?
Ama tabii.
O zaman diyorum oyunu bırakın, yani tatlı hamur işini çıkartın ama dersinizi çalışın. Sabah kahvaltınızı yapın, öğlen yemek yiyin. Bir de bunu gündüz ağırlıklı yemek zorundasınız. Çünkü aynı sindirimin de bir süresi var, yemek pişirmek gibi. O süreyi kullanmak zorundasınız.
Peki az uyku kilo yapar mı?
Az uyku da çok önemli. Eğer az uyursanız kilo yapar. Çünkü vücut kendini yeniden yapılandıramaz. O zaman düzenli bir uyku lazım. Hatta 11 ile 2 arasında bir uyku çok güzel gelir vücuda. Çünkü biz sirkadiyen beslenmedeyiz. Yani güneşe göre yaşıyoruz.
Gündüz mü 11 ile 2 arası? Ha, gece 23 ile 2 arası falan.
Hayır, gece 11 ile 23 ile 2 arasında mutlaka uykuda olmamız lazım. Çünkü hormonlar o zaman salgılanacak. Ve o zamana gelmesi için de gündüz ağırlıklı beslenmek zorundayız. Yani uyanınca kahvaltı, sonra da acıkınca öğlen yemeği yiyeceğiz. Ama bunu 3.30'u geçirmemeye gayret edeceğiz. Sonra tekrar acıkırsak tekrar yiyebiliriz. Fazla yemek size hiçbir zaman zarar vermez ama az yemek ve gündüz yememek çok zarar verir.
Peki siz geçtiğimiz programlardan hatırlıyorum. Bağırsak florasının düzenli olması konusunda hep uyarıyorsunuz. Probiyotikler konusunda.
Evet.
Bağırsak floramız düzenli değilse, probiyotik kullanmıyorsak kilo veremez miyiz?
Tabii bir kere iki önemli konu var. Bir tanesi bağırsak florası, ikincisi de enzimlerdir. Bebeklerde dikkat edin, anne sütünden sonra ek gıdaya geçerken enzimler olsun diye ne yapıyor? Yavaş yavaş geçiyorlar değil mi? O enzimlerin aktive olması lazım. İşte o aktivasyonu sağlıyoruz. Ondan sonra probiyotik destek veriyoruz. Bağırsak florası güçleniyor. Sonuç olarak bir bakıyorsunuz, tatlı istememeye başlamışsınız. Hamur işi istememeye başlamışsınız ama bu istememeye başlamak siz sağlıklı yemekler yedikten sonra oluyor. Çünkü yerine koyacağınız sağlıklı yemeklerle bu istek kayboluyor. Vücudun enerji isteğidir tatlı hamur işi isteği. O enerjiyi yerine koyarsanız her şey yoluna girer.
Bir de galiba hocam bugünden yarına hemen düzelmiyor. Her şey küçük adımlarla başlıyor.
Tabii biraz zaman.
Bedenin buna uyum sağlaması 21 gün mü alıyor?
21 gün uyum sağlıyor ama zannetmeyin ki siz 21 gün yaptınız, her şey yoluna girdi. Bir bebek kaç 21 günde mi büyüyor?
Yıllar alıyor. 18 yıl yaşına kadar büyüyor ve siz ona mecburen bakmak zorundasınız. O zaman lütfen beden için en az 6 ayı bir göze alın. Yani ben 3 ayda bütün kilo problemimi halledeceğim. Halledemezsin. Kusura bakma. Yani çünkü kilo problemi halletmiyorsun. Sistemi düzeltiyorsun. Önemli olan sistemi düzeltmek. Kilo problemini halletmek çok basit.
Doğru.
Git kitle şeye, <laughs> Bodrum'a, olsun bitsin. Kilo ver, ekmek su ver. Bakın ekmekle kilo verebilirsin. Sadece ekmek su ver. Bir deri bir kemik kalır. Ama halsiz kalır. Ne gerek var halsiz olmaya, hayatınızı zehir etmeye, hastalıklarla mücadele etmeye? Tek yapmanız gereken doğru yemekleri doğru zamanında güzelce yemek ve iyice doymak. Bedeninizin aklını kullanın. Beden acıktım diyorsa yiyin. Artık acıkmadım diyorsa yemeyin.
Yani aklın, bedenin, ruhun seni o kadar çok güzel kontrol ediyor ki o acıktım dediği zaman gidip mutfağa doğru tencere yemeklerini yiyerek.
Bu işi yapabilirsiniz.
Peki ya şu insülin direncinizi kırarken, kırmaya çalışırken, bunları yaparken asla şunları tüketmeyin diyeceğiniz ne var?
İnsülini tetikleyecek olan basit şeker. Sadece o. Başka hiçbir şey değil.
Yani beyaz şeker,
Beyaz şeker, tatlılar, hamur işleri, meyveler. Bir tek onları tüketmeyin. Geri kalan her şeyi tıka basa yiyin. Hiçbir şey olmaz. Aksine güçlenirsiniz ve kilo probleminden kurtulursunuz. Ama bunları yaparken de adım adım atın ama adım adım kesmeyin. Yani bugün işte tatlının yarısını yemeyeceğim, <laughs> sonra şöyle şöyle olacak. Anında kesin bakalım ne olacak. Bir bakın. Yani tek yapmanız gereken o adımı atmak. O adımı attığınız anda her şey yoluna giriyor. Düşünsenize bir işi başarmanın yarısı nedir? Başlamaktır, değil mi?
tabii yola çıkmak.
Başlayacaksın. Evet.
Ama biz yola çıkmadan yolda karşılaşacağımız zorlukları düşünüyoruz.
Zorluklar önemli değil. Ben kitap yazdım 2 tane. O zorlukların çok kolay atlatabilirsiniz. Önemli olan sizin kararlı olmanız, istekli olmanız, gerçekten inanmanız. Çünkü yaptığınız şeye inanın. Bakın anlatıyorum. Eğer bu şekeri almazsanız şekeriniz yükselmez. O zaman insülinin bunu hücre içine sokmasına gerek kalmaz. Bu hücre içi sokmasın diye direniyorsa gidip de yağlanıyor. O zaman bunu vermezseniz hiçbirisi olmayacak. Siz rahat, huzur içinde sağlıklı bir hayat süreceksiniz.
Aslında doğru beslenerek bu işin anahtarının bizde olduğunu bugün programımızda tek tek anlattınız.
Anahtar burada.
Evet.
Bu anahtarı kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken doğru zamanda doğru şeyleri yiyip bedeninizin ihtiyaçlarını karşılamak. Bedeninizin ihtiyaçlarını karşılamamaya gayret etmeyin. Yani ben görüyorum kalori kısıtlaması. Hatta geçenlerde bir Instagram'da bir şey gördüm. Diyor ki tek kuralı diyor kaloriyi kısıtlayacaksın, çok harcayacaksın. Ya öyle ağırlık azaltabilirsin ama hangi kim ağırlık azaltarak öyle kalıcı olarak zayıflamış? Bir söyleyin bakalım.
Evet. Ama şunu biliyoruz ki bedenimizdeki ağırlıkları azaltmak lazım.
Evet.
Hastalıkları tetiklememesi için.
Azaltmak için güçleneceksiniz, iyileri getireceksiniz, kötüleri atacaksınız.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bugün yine Doktor Fevzi Özgönül yaşamımıza dokunan ve uyguladığımız zaman insülin direncimizi kıracağımız ve birçok hastalıklardan korunacağımız çok güzel yöntemler anlattı. Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam.
Rica ederiz.
Sağ olun, var olun.